Ek iş olarak e-ticaret yapmak mümkün mü? Normal şartlarda bu soruya cevabım kesinlikle hayır olacak. Neden? Çünkü e-ticaret ek iş olarak yapılacak bir işten çok fazla yük gerektiriyor. Bunun satışları takip etmesi var, kargoyu takip etmesi var, iadeydi, muhasebe süreçleriydi, müşteri hizmetleriydi. Bir sürü konu başlığı var iş yükü olarak baktığımızda. Tahsilat, faturası, kargosu mesela bunları saymıyorum bile. Ama Mağazan Olsun sunmuş olduğu konsepti düşündüğümüzde kolaylıkla evet e-ticaret yapabilirsiniz diyoruz. Çünkü buradan anahtar teslim bir mağaza satın aldığınızda siz bu zorlu süreçlerin hiçbirisiyle ilgilenmiyorsunuz. Ne ürünü paketliyorsunuz, ne kargoya gitmek, uğraşmak gibi bir probleminiz var, ne bankasıydı, ne tahsilatıydı, ne faturasıydı. Bunların hepsini tedarikçiler ve platform sizin adınıza çözüyor. Onun için çok rahatlıkla ister ek iş olarak, ister evinizden çıkmadan kolaylıkla e-ticaret yapmanız Mağazan Olsun sayesinde mümkün.